Taurus Judge modeli Public Defender. Silahımızla atışlarımıza devam ediyorum. Çünkü daha çok değişik fişekler aldım ve onları da denemek istiyorum bu video, bu videonun içine. Tabii ki kırk beş uzun bu L E D olanı L E D attım ve iki yüz yirmi beş miydi? iki yüz yirmi beş grain hollow point atmıştım. Yine bunlardan atarım bugün. Var elimde çünkü bayağı aldım. Hepsinden var. Bir de ayrıyetten mesela dört yüz iki buçuk inç, dört yüz on, yedi yüz elli velocity, yani saniyede yedi yüz elli feet gidiyor. Yani iki yüz elli metre gidiyor saniyede. Bunun gücü aslında o kadar fazla değil ama amacı şurada görebiliyor musunuz? üç tane, üç tane şey var ve yanında da bilyeler var. Yani yakın mesafede buna home defense diyorlar. Evde kendini koruyabilmek için yakın mesafede on on beş metrede üç tane büyük şey atıyor göğüs hizasına ve etrafına da biraz daha yayılacak şekilde bilyeler atıyor. O kadar fazla etkili değil çünkü şey, aa, yani saniyede yedi yüz elli velocity. Ondan sonra burada genelde bir arkadaşımdan rica ettim. Bana getirdi sağ olsun. Normalde polislerin kullandığı burada bu. Şu. Bu da şöyle göstereyim. Zaten görüyorsunuz Law Enforcement Slug diyor. Buradaki polislerin kullandığı silahlar bunlar. Üstünde de zaten polis amblemi falan da var. Bunun özelliği de saniyede bin iki yüz gidiyor. bin iki yüz feet'te işte ortalama dört yüz metre falan. Daha hızlı, daha kuvvetli. Slug bildiğiniz gibi tek parça. Yani içinden, plastiğin içinde şöyle ucunu görebiliyor musunuz? Tek bir parça var uzunlamasına. Şurada şöyle, hatta ben şu anda güneş vuruyor. Şöyle görebiliyorum şuraya kadar. Bilmiyorum kamerada belli olur mu? Tek bir parça. Point olanını aldım. Biliyorum zaten Hollow Point Türkiye'de yasak ama tabii videoda daha şey olsun. Yani hem slug hem hollow point bu saniyede bin sekiz yüz otuz gidiyor. Yani altı yüz küsür metre gidiyor. En babası bu yani anlayacağınız.
Şimdi ben bunları bu silahla, çünkü herkes merak ediyordu Türkiye'de nasıl oluyor atışlar falan diye. Mesela yine size göstermelik sekiz numaradan atışla başlayayım. Görün. Arkadan kimse gelirse haber verin bana. <laughs> Şey yaptım bu arada. Silahımız şöyle dolu vaziyette görebilirsiniz. Güzel değil mi? Arkadaşlar merhaba. Taurus Judge modeli dört yüz on fişek atan, yani otuz altılık fişek atan modeli. Şöyle kutusuyla göstereyim önce. Şöyle işte kağıtları falan var. Direkt tabanca var. Kilidi var. Başka da bir şey yok çünkü revolver olduğu için bir şeye gerek yok tabancada. Yalnızca tabanca. Judge modelimiz içinde dört yüz on sekiz numara fişekler var. Aa, bir on metre falan galiba, sekiz dokuz metre on metre uzaklıkta bir yerdeyim şeyden. Hedeften oraya beyaz şey koydum. Önüne de zaten bir telefon koydum. Buradan hem oradan hem buradan görebilirim diye. Atış yapacağım, bakalım nasıl gözükecek. Ne kadar etki yapacak. Sonra size hepsini göstereceğim. Şimdi geliyor. Şöyle biraz yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi hedefin her tarafı delinmiş. Bir de beş tane atınca zaten hedefin her tarafı delik deşik <laughs> olmuş. O yüzden daha fazla atarsam çok karışır. Böyle sırayla atayım. En azından hedefte her numaranın etkisini görebilirsiniz. Şimdi altı numara doldurdum. dört yüz on altı numara. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar altı numarayla da daha çok büyümüş. Hedefler biraz daha büyümüş, delikler. Zaten yan yana bayağı gelmiş. Görebiliyorum yani, delikler biraz daha büyümüş. Alt tarafa daha çok almış. Şimdi bir büyükle atalım bakalım öyle nasıl olacak. Home defense, yani silahta taşımalık veya evde tutmalık için. Bunların içinde üç tane üç tane demir parçası var. Şöyle üç tane önde ve arkasında da küçük bilyeler takip ediyor. Yani hedefte üç tane kurşun deliği ve arkasından da bayağı küçük delikler göreceğiz. Şimdi geliyor. Görüyorum. Sağ alta kaydım. Sağ altta üç tane büyük ve etrafında küçükleri görebiliyorum. Biraz daha yukarı hedef alacağım. Şimdi tam ortaya denk geldi. Tam istediğim yere nişan aldım, atabildim. Normalde öndeki kırmızı arpacıkla gezin arasına alırsınız. Ama bunda birazcık üstünde bıraktığın zaman tam tutuyor hedefi. Öğrenmiş olduk. Biraz da sol tarafa atayım ki hepsi bir arada olmasın. Bir de sol üstü atayım. Evet. beş. Gördüğünüz gibi birinci atışım bu. üç delik. üç delik ve yanında küçükler takip ediyor. Aynısı burada. üç tane. üç tane. üç tane. üç tane. Ki bu yani on metreye yakın bir yerden attım. Demek ki bunu bir yirmi, yirmi metreden falan da çok rahat vurur. Hatta bir yirmi metreden deneyin bakalım. Nasıl? Evet arkadaşlar, on metreden gerçekten gerçekten güzel vurdu. Yani üç kurşun deliği de çok yakın. Şimdi benim bu masanın buraya geldim. Burası yirmi beş metrelik yer.
yirmi beş metreden atalım bakalım nasıl olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. üç tane slug, yani kurşun içine kurşun ne kadar birbirine yakın olacak yirmi beş metreden. Çünkü on metreden gerçekten üçü de birbirine çok yakındı. Yani birer santimle falan yakındı. yirmi beş metreden ne kadar ona bakalım. Bir de etrafından bilyeler de saçıyor. O yüzden gerçekten güzel bir olay. yirmi beş metreden bakalım. Evet, merak ettim gerçekten. Bakalım ne kadar yakında. Metreden attığım nereye geldi? Bilemiyorum ama galiba şu bir, şu iki, buralarda bir tane de üç mü? Slug atacağım. Şöyle görebilirsiniz slug. Sluglar içinde bir tane büyük oluyor. Bunu bir polis arkadaşımdan aldım. Direkt buradaki polislerin kullandığı slug bu. Şimdi bakalım bunlarla nasıl olacak. Evet, biraz geri tepmesi olabilir. Bir tane on metre atayım bakayım nasıl. Ondan sonra belki gerekirse yirmi beş metreden de atarız. Geliyor. Tabii buradan bilemiyorum nereye vurduğumu ama şu orta sıradaki soldan ikinciye hedef alayım bakayım. Vurabilecek miyim? Evet, bir iki tane slug'la hedef aldığım yer buralardaydı. Galiba işte bir, iki, üç, dört, bir tanesini. Hollow Point'in özelliği biliyorsunuz, girdiği zaman arka taraftan çok daha dağıtarak çıkıyor. Türkiye'de yasak. Burada genelde insanlar üstünde taşıdığı silahta hollow point mermisi taşır. Bu da hollow point. Şimdi bu şeyde fazla bir etki yapmayacak ama bakayım herhangi birisi boşsa nişan alabilir miyim? Mesela sağ üstte nişan alalım bakalım vurabilecek miyim?
Evet, gerçekten kullanılması çok rahat. Çok güzel bir silah. Tabii biliyorum Türkiye'de herkes bu silahı almak için can atıyor. Haliyle. Çok da kazıklanıyor insanlar. Yani dolancıların özellikle en çok dolandırma amaçlı kullandığı silah bu. Arkadaşlar lütfen, lütfen biraz daha akıllı davranalım. Kimsenin tuzağına düşmeyelim. Ne elinizden, paranızdan, canınızdan olmayalım. Görüyorsunuz orijinali olunca ne kadar rahat atış yapıyoruz. Bir sorun da olmuyor. Ama Allah kazadan beladan saklasın. Şimdi bakalım nasıl atış yapmıştım. Vallahi bilemiyorum nereye vurdum. Acaba şunlar mı? Galiba bunlar. Sağ üstte mi atış yapmıştı? Şuralar gördüğünüz gibi parçalanmış. Son dakika bir operasyon daha yapayım dedim sizler için. Silahı şöyle beş değişik şeyle doldurdum. Önce altı numara, sonra önce altı numara, ondan sonra Home Defender üçlü, ondan sonra Slug, ondan sonra Hollow Point, fişek Hollow Point, ondan sonra da bir tane kırk beş uzun Hollow Point koydum. <laughs> Tahtalar vardı. Tahtaları da getirdim, çıkardım, koydum oraya. Bunların şimdi hemen atış yapayım size. Evet arkadaşlar, dört tane kalın tahtayı yine arka arkaya koydum. Size hemen atış yapıyorum. Önce altı numara, söylediğim gibi karışık geliyor. Bakın. Manyak deldi ha.
Nasıl arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bayağı zevkli bir silah. Slug'ın plastikleri kaldı burada, görüyorsunuz. Tahtaları da <laughs> gördüğünüz gibi hepsi paramparça olmuş arkadaşlar. Neyse, inşallah beğenmişsinizdir. Bu silah gerçekten güzel silah. Eminim herkes istiyordur. Ama tekrardan söylüyorum arkadaşlar, lütfen kandırılmayın. Lütfen milletin ekmeğine yağ sürmeyin. Lütfen merdiven altı tabanca almayın. Hem sağlığınıza hem paranıza yazık. üç yüz dört yüz T L'lik silahtan ne bekliyorsunuz? En fazla olsa olsa eliniz parmağınız uçar. Tekrardan söylüyorum. Herkese selamlar. Görüşürüz.